TRAKYA'DA son iki haftada iki binası yedi yüz elli dekar ekili alan yandı. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da hububat biçim sezonundaki yangınlarda iki bin yedi yüz elli dekar ekili alan zarar gördü.
İlimizde hububat hasatı geçtiğimiz hafta yıllarda başladı. Arpalar bitmek üzere. Hububat, buğdayda da yaklaşık yüzde ona geldik. Bu hafta içerisinde hasadımız iyice hızlanacak. Tabii ki hava sıcaklıkları da arttı. Özellikle meteorolojinin bir uyarısı var. Yarından itibaren bölgemizde hava sıcaklıkları beş on derece daha artacak. Tabii biz e, üreticimizin bir yıl boyunca emek verdiği e, ürünlerinin heba olmaması için yangın özellikle biçerdöver hasat sırasında hem biçerdörden kaynaklı hem de başka nedenlerden kaynaklı yangınların önlenmesi için hem üreticilerimizi hem biçerdöver operatörlerimizi denetliyoruz ve uyarıyoruz. Bu sene valiliğimizce yayınlanan biçerdöver ve anız yangınları tebliğinde ilave tedbirler de aldık. İlimizde on iki ile on dokuz saatler arasında biçerdöverler çalışırken mutlaka yanında altı yüz litrelik bir tanker bulundurma zorunluluğu getirdik. Çünkü yangın ilk başladığı sırada eğer müdahale olmazsa büyüyebiliyor. En azından itfaiyenin o bölgeye kadar, o bölgeye ulaşacağı ya da orman teşkilatının o bölgeye ulaşıncaya kadar geçecek sürede ufak yangınlara müdahale için böyle bir şeyi zorunlu tuttuk. Bu da önemli bir katkı sağlayacaktır. Geçtiğimiz hafta tabii ki üzücü ama çok fazla değil. İlimizde yaklaşık yedi yüz dekar ürünümüz yandı. Bu birçok nedenden kaynaklanabiliyor. Biz, bizim için önemli olan bu nedenleri, o nedenlere karşı gerekli önlemleri alarak bunları en az seviyeye indirmek. İlimizde iki yüz elli bin hektar tarım arazisi var. Bunların yaklaşık yarısı bir milyon iki yüz bin dekarı hububat üretiminde, hububat üretimi yapılıyor. Buğdayda hasat şu anda yüzde on seviyelerinde ama bu hafta itibariyle hızlanacak. Önümüzdeki haftalarda da hububat hasadımızı tamamlayacağız inşallah. Tabii üreticilerimizin e, mutlaka hem üreticilerimiz hem vatandaşlarımızın özellikle tabii ki her yerde ama e, hububat ekili alanlarda sigara içmemeleri, sigara içiyorlarsa o izmaritleri mutlaka yanlarından götürmelerini, yerlere atmamalarını, özellikle cam kırıkları varsa ki hava sıcaklıklarında cam kırıklarında da yangın çıkabiliyor. Bunları mutlaka arazilerin etrafından toplamaları, vatandaşlarımızın da araçla geçerken herhangi işte izmarit ya da bu tür cam şişelerin atmamaları önemli olacaktır. Biz bununla ilgili hem emniyetimize hem jandarmamıza birlikte hem vatandaşlarımıza hem de üreticilerimizi bilinçlendirmeye yönelik çalışmalara devam ediyoruz.